yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Hilton İstanbul Bosphorus olarak çocuklarla onun en sevdiği tatlıyı yaparak kutlamak istedik. Çocuklar, Atatürk'ümüzün en çok sevdiği tatlı nedir?
İrmik helvası.
Bravo. Bu özel günde, yani yirmi üç Nisan'da sofralarınızı irmik helvası ile beraber neşelendirmek, e, sürpriz hazırlamak istedik sizlere. Bütün dünya çocuklarının yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.